Poppy Playtime 3. İkinci oyunun çıkmasıyla aşırı büyük bir merak uyandıran, hatta yakın zamanda fragmanı çıkan o oyun. Huggy Wuggy'yi görecek miyiz? Daisy olacak mı? Kissy Missy'ye ne oldu? Bron öldü mü? Deney 1006 gözükecek mi? Bu tür teorileri, tahminleri bir videoda birleştirip bu videoyu yaptım sizlere. Bu videoda Poppy Playtime bölüm 3'te en olası senaryoyu varsayım yaparak, teori yaparak anlatacağım. Bu videodaki tüm teoriler bana aittir ve bunlar bir tahmin olduğu için tutma ihtimali de var, tutmama ihtimali de var. O yüzden arkanıza yaslanın ve videoya bir beğeni bırakın. En kısa sürede 10.000'e yakın beğeni gelirse yarın yeni Poppy Playtime 3 videosu gelecek. Ve 300.000 abone olmama yardım etmek için lütfen abone olun. Poppy Playtime teorileriniz için Discord'da da gelmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. İlk olarak oyun nasıl başlayacak, nasıl gidecek, nasıl bitecek, son bölüm mü olacak, tüm hepsini teker teker tahmin olarak anlatacağım. Bu tahminlerimde fan animasyonlarda geçen olaylardan da örnekler olacak. İlk önce karakterlerin öneminden bahsedip direkt başlayacağım. İlk olarak fragmanın küçük resminden başlayalım. Buradaki önemli şey Daisy, gaz maskesi ve arkadaki gazlar. İlk olarak Daisy'yi net bir şekilde bu posterden görebilirsiniz ve bu fragmandaki bu görüntüden görebilirsiniz. Postere bakarsak bu posterde geri dönüşümle alakalı bir yazı yazıyor ve sağ tarafta Daisy bulunuyor. Geri dönüşüm bir şeyin geri dönüştürülüp tekrardan kullanılması anlamına gelir. Bu posterde ise iptal edilen Daisy'nin kuklası ile alakalı bilgi yazıyor. Genç çocuklar için çok korkunç olması sebebince kullanılmamış ve depoda bulunuyor. En sonunda fragmanda arka planda Daisy'yi görebiliyoruz. Daha net olarak bakarsak fragmanın küçük resminde net gözüküyor Daisy garip bir şekilde. Ve etrafta bir gaz var. Kırmızımsı bir gaz. Bitkiler geceleri solunum yapıp havaya karbondioksit salarlar. Karbondioksit kendi vücudumuzda bulunan bir gaz ve nefes aldığımızda oksijen kullanıp atık olarak da karbondioksit üretiyoruz. Fakat karbondioksiti büyük miktarda solursanız kalıcı hasarlara, hatta ölüme kadar sebebiyet verebilir. Ve verdiğim örnekteki gibi bitkiler geceleri, bazıları gündüzleri karbondioksit salarlar. Daisy'nin de bir çiçek olmasını göz önünde bulundurursak ve küçük resimde gazların ortasında olmasına bakarsak Daisy ile karşılaştığımızda ortamımıza gaz salıp onunla savaşmamızı sağlayacak bence. Hatta gaz maskesi de burada işimize yarayacak. Geri dönüşüm olayı olarak da kullanılmayan birçok Daisy kuklasını geri dönüştürüp önümüze çıkartabilirler. Yani Daisy ile savaşırsak önümüzde tek bir Daisy değil, tonlarca Daisy olabilir. Doğrusunu bulmaya falan çalışabiliriz. Gaz maskesinin tek öneminin böyle olduğunu düşünüyorum. Ya da farklı bir alternatif olarak da Playcare yetimhanesinde çocukların mahsur kaldığını söylemiştim ya. Poppy bize aşağı düşerken onlar gitti demişti. Yani aşağı gittiğimizde canlı kanlı bir çocuk ya da insan görebileceğimizi kesinlikle sanmıyorum. Sonuçta zaman geçmiş. Bir şekilde kalıntısıyla falan karşılaşabiliriz. Ya da çocukların oyuncakları enjekte edilmiş hali gibi bir şeyle karşılaşabiliriz. Çocuk kalıntılarından birinde de bu maskeyi bulabiliriz. Çünkü çok çocuklara özel tasarlanmış gibi duruyor. Ama bunu takabilmemiz için bizim de çocuk olmamız lazım. O yüzden bu çocuklara özel değil de böyle daha büyük çocuklara özel ya da genç kişilere özel, özel olan bir gaz maskesi bulabiliriz. Daisy ve maskenin gizemi böyle olacak bence. Daisy zararlı, zehirli bir gaz salacak ve bu maske işimize yarayacak. Asıl konuya gelirsek bu Poppy Playtime 3 nasıl başlayacak, nasıl gidecek ve nasıl bitecek?
Hadi bakalım be. İlk önce trenin düşmesiyle ultra güçlü, dayanıklı, insan dışı bir varlık olmadığımızdan dolayı kolay kolay sersemlemeden ayağa kalkabileceğimizi sanmıyorum. Bence bayılmışızdır. Ve uyandığımızda benim en tutarlı dediğim ve Poppy Playtime 3 hakkında duyurular bile yapılmadan önce yaptığım teorim olan kollarımızdan biri ya da ikisinin kırıldığını düşünüyorum. Hatırladığıma göre bu teoriyi ilk ben yapmıştım ve benim dışımda yapan olduğunu hatırlamıyorum. Ve Poppy Playtime 3 daha doğru düzgün duyurulmadan yapmıştım bu teoriyi. Bakalım, umarım doğru çıkar. Kollarımızdan ikisinin ya da birinin kaybolacağını düşünüyorum. Yerde sersem bir şekilde uyanacağız ve kapı kapalı olacak. Neden mi? Çünkü trene binerken yeşil kolumuzla trenin kapısını açmıştık. El kısmına basmıştık hatırlıyorsanız. Bu şekilde kapı açılmış, tren yola koyduğunda da kapanmıştı. Mantıken tekrar açabilmemiz için yeşil kola ihtiyacımız olabilir. Ya da bir kuvvete ihtiyacımız olabilir. Çünkü tren yan yatarak düştü. Yani sağ tarafa doğru yan yatarak düştü. Sağ tarafa doğru düştüyse sağ kapıdan çıkamayız, sol kapıdan çıkabiliriz. Fakat sağ tarafa düştüyse ve yan yattıysa kapı üste doğru açık olması lazım. Bunun için de üste doğru itme kuvveti yapmamız için güçlü olmamız lazım. Güçlü bir kuvvet sarf etmemiz lazım yani. İşte tam bu kısımda da tahminlerime göre Kissy Missy gelecek. Ya anahtar verecek ki bunun muhtemel olduğunu sanmıyorum, ya da kapıyı açıp uzaklaşacak. Biz de bu görüntüyü gözümüz kapana açıla göreceğiz yerdeyken. Bu şekilde maceramız başlayacak. Playcare'e varacağız ve bir sürü çocuk oyuncağı göreceğiz. Ve kalıntı göreceğiz. Kalıntıdan kastım William Afton'ın kalıntı değil, merak etmeyin. FNAF'tan bahsetmiyorum. Kalıntıdan kastım şu ki bu yetimhane dolu olamaz. Kalıntıdan kastımı şimdi söyleyeceğim. Yetimhanenin dolu olacağını sanmıyorum biz aşağı indiğimizde. Poppy'nin de dediği gibi onlar gitmiştir ya da yok olmuştur yani. Uzun zaman geçmiş sonuçta. Üstlerinde çoktan deney yapmışlardır ya da ölmüşlerdir. Çünkü dediğim gibi zaman geçmiş bayağı. Bir çocuktan kalan eşya olur, maske olur. Bence tam o kısımda maske alacağız ya da herhangi bir şey. Çünkü o gidişata bakarsanız kolumuz olmayacak ve kolla açılan kapı da olmayacak. Sarı kolu nasıl alırız hiçbir fikrim yok. Ya da sarı kol olur mu? O da ayrı bir tartışma konusu. İlerleyen kısımlarda küçük bosslarla karşılaşırız diye düşünüyorum. Bron olur, Daisy olur, Daddy Longlegs olur. Yani ben ana bir kötünün olmayacağını, tek ana kötümüzün 1006 olacağını düşünüyorum. Yani ana odamız o olacak fakat önümüze küçük küçük bosslar çıkacak bu anlattıklarım gibi. Belki Poppy bize yardım eder, bir odaya gireriz. Odada bir anda tuzağa düşeriz ve gaz gelmeye başlar. Orada maskeyi buluruz, maske takarız. Yani çok fazla tartışma konusu ve bosslar hakkında tam olarak konuşursak Daisy'ye bir sürü Daisy arasından seçmeye çalışacağız deniliyor. Bence bu kısım olabilir. Olmayıp gazla alakalı bir kısım da olabilir. Candy Cat olabilir. Candy Cat'le karşılaşırsak duymayıp görebilen bir varlık olabilir. Kanlı kısımlarından dolayı diyorum bunu. Ya da tam tersi göremeyen ama duyabilen bir yaratık olabilir. Duvarlara tırmanabileceğini ya da hızlı hareket edebileceğini düşünüyorum kedi olduğundan dolayı. Fakat tam tersi de yaşanabilir. Bron'u zaten görebileceğimizi düşünüyorum. Fakat nasıl görebileceğimizi bilmiyorum. Kesinlikle kafasını koparıp yeneceğimizi de sanmıyorum. İlk baştan sürprizi bozmazlar. Bozmak istemezler. Zaten sürprizin amacı bu. Baştan bozulmaması, sürprizin kaçmaması, olayın tam olayı kaçmaması ve fragmanda kafasının öyle gözüktüğüne bakmayın. Yani sürprizi kaçıracaklarını sanmıyorum. Daddy Longlegs'e gelirsek Göreceğimizin beklentisinde değilim. Fakat görürsek belki de sarı eli o şekilde alabiliriz. Ya da oyunun sonunda falan direkt Longlegs ailesini görebiliriz. Zaten posterlerden referans almıştık. Baba ve çocuk olarak önümüze çıkabilirler ve sinirli olabilirler. Oyunun sonuna doğru ise çok fazla olasılık var. Bunun son oyun olacağını ben kesinlikle sanmıyorum. Üçleme yapmayacaklarından eminim. O yüzden 3. bölümün sonunda 1006 ile savaşmayacağız. Ama yine bir referans görürüz. Oyunun sonunu kesinlikle bir yarıda bırakacaklar. 3. bölüm merak ettiğimiz gibi 4. bölüm aşırı merak edeceğiz. Bu oyun üçleme olmaz ama belki dörtleme olur. Belki de Five Nights at Freddy's gibi uzadıkça uzar. O oyun yapımcısının bileceği iş. Çünkü adam da buradan bayağı para kazanıyor. Hemen bitirmek de istemez. Five Nights at Freddy's bitmiyor mesela, fark ettiniz mi? Tüm teorilerim bu kadardı. Umarım beklediğimiz gibi bir şey olur. Teorilerimizin çoğu doğru çıkar umarım. Bakalım kaç tanesi doğru çıkacak, kaç tanesi yanlış çıkacak. Çünkü teori dediğin tahmindir. Tahminin doğru olma olasılığı da vardır, yanlış olma olasılığı da vardır. Ve bu doğaldır. Her neyse, en kısa sürede 10.000 beğeni gelirse yarın Poppy Playtime 3 videosu gelecek. Oynanışla alakalı yine. Kendinize iyi bakın. Discord'a gelin. Abone olun 300.000 abone için ve görüşürüz. Bay bay.